Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olup like ve yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi fragmana geçelim. Kan Çiçekleri dizimizde Duran'ın başına gelenlerin sebebi olan seviyesinin bütün planlarını Baran öğrenmeli. Öğrenmeli diyorsanız yorumlarda görelim. Ailesi olmayan birileri yüzünden o acı çekiyor. Şu gerçek ortaya çıksın artık. Dilan'ın o ailenin kızı olmadığı. Baran, Dilan'ın tüm kalbiyle özür dilemesi ve kendini affetmeye çalışması lazım. Ayrıca bu bölümde o kendi evine geldi. O buraya ait. Onun soyadı da Karabey deyip Dilan'ı sahiplenmişimdir. Diğer bölümlerde göreceğiz. Kanalımıza abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki bölümlerde daha güzel videolar gelecektir. Kaçırmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.